Seslikaya Başkanımla birlikteyiz. İstanbul İl Yönetim Kurulu üyemiz genç jenerasyondan. Evet Sayın Başkan, size de başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun, cümlemiz için hayırlı olur inşallah.
Bugün çok büyük bir yoğunluk var. Neler söyleyecek, duygularınızı alabilir miyiz?
Elhamdülillah. Vallahi başkanım heyecanlıyız. Elhamdülillah hayırlı bir işe adım atma niyetiyle adaylığım, aday adaylığımızı koyduk. Allah utandırmasın inşallah. Hepimiz kim olursa olsun biz de biliyorsunuz ki milli görüş davasında herkes kendisini değil kardeşini düşünüyor. Bugün bizim aday olup olmamamız önemli değil. Olacak kişi de en iyi şekilde milli görüş davasına hizmet edecektir diye düşünüyorum. Allah nasip ederse milli görüşü mecliste gördüğümüzde sadece biz değil tüm halkımız bunun bereketiyle inşallah çok güzel bir şahlanış dönemine tanık olacak.
Evet.
Bizler ama aday oluruz, ama mecliste oluruz, ama sahada oluruz. Davamız için, liderimizin başarısı için elimizden geleni yaparız. Bugün de bu adımı attık. Allah utandırmasın inşallah.
İnşallah. Fatih Erbakan çok genç bir lider. Arkasından da gerçekten çok büyük bir genç kitle gidiyor. Sizin de aday adaylığınız bunun bir göstergesi.
Elhamdülillah gençlerde, biz sahada da bunu görüyoruz. Gençlerde çok büyük bir teveccüh var. Zaten partimizin yüzde yetmişe yakını gençlerden oluşmakta. Yani bu hareketin sadece kısa süreli bir hareket olmadığı, özellikle siyaseten çoğu artık genel başkanların yetmiş yaşını bulduğu bir dönemde genel başkanımızın kırk üç yaşında olması, teşkilatının gençlerden oluşması demek ki bir kırk yıla imza atacak milli görüş dalgasının geldiğini bize göstermekte. Biz de elimizden ne geliyorsa kendimiz, ileride olacak inşallah büyüyecek evlatlarımızla beraber bu davaya hizmet etmeye çalışacağız. Allah bizi utandırmasın çıktığımız bir yolda. İnşallah vatanımız için, ümmetimiz için hayırlısı ne olacaksa o olsun. Duamız bu yönde inşallah.
İnşallah. Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.